Köye sahip çıkmak lazım.
Ya köyümüz çok güzeldi. Çoğunluk azınlık olduğu için bir şeye sahip olamıyoruz.
Olsun işte burayı geliştireceğiz biz ama.
İnşallah, inşallah.
Şu anda bulunduğumuz yerde ve bunun etrafındaki araziler üzerinde de bitkisel üretim yapmak, işte arıcılık yapmak, bu tarz faaliyetler yapmak burada düşüncelerimiz arasında. Çünkü burada suyumuz var. Köyün hemen bitişiğinde köyümüzün bir kooperatifi var. İşte süt toplama merkezleri var. Et ve süt ürünlerini de hani köy halkı ile birlikte, yerel halkla birlikte, evet.
Tabii yerel halkı da bu işin içerisine katarak bu iş olacak tabii. Yani amacımız burada öyle bir proje olsun ki bu Türkiye'ye örnek olsun, buraya insanlar gelsinler, güzel vakit geçirsinler.
Yani bir gün köy hayatını yaşasın. Yani sizden ne olur canım bungalov yapmayın.
Sabah 6'da kalksın, 5'te kalksın, gün ışığıyla uyansın.
Şey değil.
Kümesten yumurtasını alsın, kendisi toplasın ve kırsın, yesin deriz.
Evet. Evet. Tabii tabii.
Kahvaltısı.
Komşuya gitsin, kapısını çalsın.
İnsanlar toplantılarını, bir tane de böyle geniş toplantı olan bir yer.
Evet evet.
Mesela ne bileyim doktorlar gelsinler, burada bir toplantı yapsınlar.
Yukarıda şey. Tabii.
Ekiplerin de gelebilir, grupların da gelebilir.
Tabii.
Burada her şey olur. Çok güzel. Ömrü uzar insanın burada.
Yarhisar'a değer katalım, Yarhisar için bir şey yapalım, yerel halk için güzel şeyler yapalım ve onları da bu işin içerisine çekelim. Onlar da tabii bizim paydaşımız olacaklar. Bir şeyler yapacaksak birlikte yapacağız yani. Üstü tozlanmış.
Öyle. Öyle.
Bir böyle ufak bir çalışmayla bunu öne çıkartabiliriz.
Kesinlikle. Ya inanın o yenilik şeyi size daha çok şey katacak. Çünkü insanlar neden turizm yapıyor? Bir şey keşfetsin, bir yer keşfetsin. Tam onu sağlayabileceksiniz Yenişehir'de. Çok güzel bir yer.
Yenişehir bir şeyler yapmaya açık bir yer.
Potansiyel.
Keşke bugünlere kadar bir şeyler olsaydı da bizlere kalmasaydı ama işte yaşıyoruz yani hep birlikte.
Evet. Evet.